Merhabalar değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı sultan tatlısı tarifiyle geldim. Tatlımı yapmadan önce hemen şerbetini yapmakla başlayalım. Çünkü şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Burada 3 su bardağı şeker kullanacağım. Üzerine de 3,5 su bardağı suyumu ekleyerek ocağa alacağım arkadaşlar. Kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Dilerseniz bu aşamada içerisine bir parça limon da atabilirsiniz. Evet, şerbetimi hemen ocağa alıyorum ve tatlıma başlıyorum. Tatlım için gerekli malzemelerimi hazırladım. Şimdi başlıyorum. Bu şekilde bir paket margarin kullanacağım. Şöyle biraz oda sıcaklığında erittim. Üzerine şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Yeterli olacaktır. Daha sonra 2 tane yumurta ekliyoruz. Şöyle bir çay bardağı şeker ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir paket vanilya ve bir pakette kabartma tozu kullanarak şöyle malzememi hemen elimle karıştırıyorum. İçerisinde kullandığımız margarinin iyice eritilmiş olmasına emin olana kadar bu şekilde yoğurmaya devam edelim. Şimdi içerisine bir su bardağı bu şekilde irmik ekliyorum. Tekrar yoğuracağım. Azar azar un ekleyelim arkadaşlar. Çok sert bir hamur olmayacak. Çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Yoğurduğunuz kadar yoğurunca kıvamını anladığınız zaman hamurumuz olmuş demektir. Önce şöyle 2 su bardağı hamurumu yedireyim. Evet, bakın daha olmadı, yumuşak. Şimdi hemen bir bardak daha ekliyorum. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi yaklaşık 6 su bardağı kadar un ekledim. Dediğim gibi ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Fazla fazla da çıkabilir, eksik de çıkabilir. Evet, hamurum hazır bakın. Şöyle yuvarlarken çatlamazsa, dağılmazsa hamurunuz olmuş demektir. İşte gördüğünüz gibi.
Hamurlarımı bu şekilde ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum arkadaşlar. Dile istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekli tercih ettim. Şu şekilde elimle yuvarlıyorum. Çok hafif üzerine bastırıyorum. Ve şöyle kağıdımın üzerine indiriyorum. Hepsini aynı ölçüde, aynı yuvarlak şeklinde yapmaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi bir tepsi kadar malzememiz çıktı. Son bir tane kaldı. Hemen onu da ayarlıyorum ve son aşamaya geçiyoruz. Şöyle iki tane kayık tabak lazım. Bir tanesinin içerisine mavi haşhaşımızı ekliyoruz. Diğer tabağımızın içerisine de bir miktar süt ekliyorum. Yani bir çay bardağı kadar yeterli olacaktır. Şimdi bir tane tatlımdan alıyorum. Süte batırıyorum ve haşhaşa bulayarak tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Tabii tepsimiz yağlanmış olacak. Bu şekilde süte batırıyoruz. Daha sonra haşhaşa bulayarak tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Yapımı bir hayli kolay olan bu şerbetli tatlımızı deneyeceklere ve denemiş olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyetler diliyorum. Şöyle son 3 tanem kaldı. Onu da hemen şöyle sizlerle beraber yapmak istedim. Fırınımı da açtım bu arada arkadaşlar. 180 derecede pişireceğim. Yaklaşık 30 dakika kadar pişme süresi var. İşte gördüğünüz gibi yerken şu haşhaşın kıtırlığını aldığınızda tatlının enfes tadına erişmiş olacaksınız. İşte gördüğünüz gibi tatlım hazır. Dilerseniz başmada orta kısmını şöyle bastırıp içerisine fındık ekleyebilirsiniz. Ben yine de bu şekilde pişireceğim. Şöyle bastırayım. Orta kısmına ben fıstık tozu ile süsleyeceğim. O yüzden bu şekilde pişmesini sağlayayım. Ve fırına gönderiyorum.
Ve işte haşhaşlı sultan tatlım fırından çıktı arkadaşlar. İlk 10 dakika beklettim arkadaşlar sıcaklığının gitmesini. Şerbetim de soğudu. Şöyle dökelim. Ve yaklaşık 1 saat, vaktiniz varsa 2 saat kadar bekletin. Daha sonra servis edin arkadaşlar. Şöyle iyice şerbetini çeksin. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şerbetini bir güzel çekti arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir fıstık ile süslemek istiyorum. Görüntüsü bir hayli daha güzel olsun diye. Bir an önce servis etmek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Şu güzelliğe, şu tatlılığa bakar mısınız? Böyle insan kıymıyor yemeğe diyebilirim yani. Oh, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Hemen hemen yemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Her zaman yaptığım tatlı her yiyişimde böyle heyecanlanıyorum. Bilmiyorum nedendir. Şöyle içerisinde sizlere göstereyim. Ve hemen yiyorum. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.